Bu ne?
Ya Yunus Emre Gündüz'ü tanıyor musun?
Hayır, yalan makinesi.
Yeni bölümüne hoş
Hayır.
Eee, karikatürist, anılarını anlatıyor, podcast yapıyor. Çok keyifli bir adam.
Hı hı.
Eee, karşıdaki adam da başlat direkt zaten özetliyor.
geldiniz. Aynı anda bizim patronumuz, çok sevdiğim komedyen arkadaşım bugün konuğumuz Ali Rıza Tanyeli.
Estağfurullah.
Bu kadardı.
Ben çok utangaç biriyim de beni böyle işte Yunus değil miyim?
Değilsin, değilsin.
Bayağı FETÖ'yü de yalan makinesi olarak almışsın zamanında. Mahmut mu benim şeyim? FETÖ'cü bu oğlum.
Hakikaten niye? Herkesin niye ortak arkadaşı oldu?
<laughs>
Kanka senin hakkında yanlış şeyler <laughs> not almışız.
Alma.
Hiç güldürmeyen komedi filmlerinin oyuncusu.
Kanka işte neye göre kime göre? <laughs> Konya'da beni biliyorlar mesela.
Hepsinde var.
Konya'da yolda yürüyemiyorum.
Bak bir filmde çalıyorsa
<laughs> Bip var değil mi? Rahat, rahat mıyız? İstediğimiz yere atabiliyor muyuz?
Makine komik bir adam.
komple düz yayınlıyoruz biz.
Olmaz o zaman benden beri bana atsın. <laughs>
Nerede zurna sesi varsa sen o filmde oynamışsın.
Etnik filmler falan.
Yok yok,
<laughs>
Bu kim ki ya?
zurnalı komedi filmi oyuncusu yazmışım
Ya ileride gösteriyor. Ya bir oyuncu bu ama şey oyuncu düz işte düşük bütçeli oyuncu ve çok da komik bir çar.
Şu an çoğumuz hangi filmde oynadı acaba diye bekliyoruz.
Ne kadar dandik Türk komedi filmi varsa hepsi.
Ha.
ben sana.
Vay koyayım ya. Kanka iyi para veriyorlardı. Bir de garsonluk mu? Bir filmde böyle karavanda star hayatı yaşamak mı? Yöresel bir star hayatı. <laughs> Yani senin ağız kokunu çekip senden sipariş alacağıma böyle Trabzonlu <laughs> ya, sen değil ya genel olarak şey parası olan benim gibi birçok genç oyuncu e, şeye
Niye direkt?
Bildiğimiz biri olursa bence daha güzel olur ya. Ben şu an şey yapamadım.
Ya muhteşem komik. Bir ortalara al anlarsın zaten. Bu, bu, bu arada şey Mika Raun'un kuzeni.
Hı.
yenilenmeye çalıştı.
Ciddi misin?
Diyorum ya izle, çok komik şeyler anlatıyor o konuyla alakalı zaten.
Sonra baktım babam bilmiyor, onun babası bilmiyor. Dedim ki biz kim? Yani bir araştırdım. Anne Kürt, vurduk anneyi zaten. <laughs>
Bunda ne tipi var bölümü var. Yine seyircilere sorduk, gelen seyircilere.
Aha.
Ortak fikirleri de yazdık tek tek.
Tamam.
Afgan gaspçı köyden gelmiş.
Oha. Afgan olmasına üzüldüm. Buraları koy. <laughs>
Garip bir yeteneğin var mı?
Garip bir yeteneğim vardı eskiden.
Ne vardı?
<laughs> Mayına basmıyorum falan. <laughs>
Bu hikaye o kadar iyi ki.
Onu da açıklayayım da
Ben ona ya bayağı yabancı kaldım amına.
Açıklıyor zaten. Ben de yabancıyım şu an.
programa koyarsın falan.
Ha.
O da şöyleydi arkadaşlar, yani kaçakçılık mevzu. Babam da kaçakçıydı benim, yani sınırdayız köyde. Herkesin eşeği var, böyle eşek gönderirler tarladan işte sınırdan. Eşek nereye basmıyorsa kaçakçı da oraya basmayarak devam eder. Bizim eşek yoktu ben.
O sırada böyle.
Ama öyle Doğan gibi falan gak mak ai falan yok. Biz görev adamıyız.
Yani Sorular kısmına geçiyorum.
Bu adam Düğün Dernek iki'de oynamıyor muydu ya?
Ya, her şeyde oynuyor olabilir.
Seninle yakın arkadaş,
Gerçekten.
Ben
herkesin yakın arkadaşı <laughs>
Oynuyor zaten.
oynuyordu bu ya.
Mahmut'la.
Bakalım ve Ali Rıza Tanyeli.
Biz de kandırıldık.
Sence yakın
Dur be. Hah, durmadı. Ali Rıza.
Bu kasap adam vardı ya, hatta onun yanındaydı, evine giriyorlardı vesaire.
A, aynen.
Oradaydı işte, orada hatırladım ben bunu.
Direkt görsellere tıkla filmleri söyleriz ya. Gerçekten bak diyorum ya, sağa bak, her tüm kötü komedilerde oynamış.
Oynadığı filmler yaz.
Birini bilmiyor olmam. Otobüsü.
Çok filmde oynamış bunu.
Tam dediği gibi Buğra'nın. Ne kadar kötü film varsa.
Yani.
Ne kadar böyle tamam.
Kendi de söylüyor.
Devam edelim.
Ama adam adamın kendisi çok komik ya.
arkadaşın senin nokta nokta biri olduğunu düşünüyor mu?
Dur bakayım.
Biz de kandırıldık.
Sence yakın arkadaşın senin nokta nokta biri olduğunu düşünüyor mu?
Şaka geç geçti dur. Şaka geç geçti dur. <laughs> Teşekkürler.
Oğlum konuya giremiyorum.
Oğlum bence kapatın kameraları. <laughs>
Bak şey yapacağım böyle ağzını kapatacağım <laughs> soracağım.
Bana bak, rahatlığıma bak. Ay Mika girdi içime.
Ceren.
Efendim canım.
Pikachu şapkasını tak alındı. Haberin olsun.
Ya tamam.
Oğlum kaburgam
Anılar kadarını
<laughs> Düşünüyor ya.
ağrıyor yeter Ay.
söyleyelim sadece o kadar.
Tamam aşkım.
Kaç paraya adam vurursun? Ben sana sorayım. Benim de sorularım var.
Mi vuruyor?
Mika'yı. <laughs>
<chuckles>
Ay. Sence yakın arkadaşın senin nokta nokta biri olduğunu düşünüyor mu? Lütfen, lütfen.
Bipleyeceğim mi?
Yakışıklı biri olduğunu düşünüyor mu?
<laughs> Ay koy. Arkadaşlar çocuk biliyor şaka. En yakın, en güzel şakalarımı onun yanında yazıyorum ben. Çirkin olduğumu ben de düşünüyorum. Sürekli söylüyorum. Hatta çirkin olduğumda şöyle fark ettim. Bir çocuk oyununda trafik canavarını oynuyordum. Bana makyaj yapmıyorlardı.
Bonkör biri olduğunu düşünüyor mu?
<laughs> Allah'ım amına.
Evet.
Ona soralım. Hayatta.
Sadık biri olduğunu düşünüyor mu?
Evet öyleyim.
Evet.
Öyle oldu.
<laughs> Bunu açıklar mı ya? Lütfen bunu açıklasın.
Bundan sonraki sorular biraz daha uzun sorular. Rahatladım.
Tamam abi. Ben kısa cevaplar veriyorum.
Rahatladım. Lütfen.
Tamam.
Bir kızın sana abi demesi senin ona yürümene engel olur mu?
Olur tabii. Olmaz tabii. Dili falan sürçmüştür. Bilmiyorum, bir kızın bana yürümesi. Geç abi ya. <laughs> Olağan değil. Bir kızın bana yürümesi.
Kartında elli lira var. Bütün paran o. O sırada yakın arkadaşın seni arayıp yolda kaldığını, elli liraya ihtiyacı olduğunu söylüyor. Eğer yollarsan bütün gün aç kalacaksın. O parayı yine de yollar mısın?
Evet Ceren Hanım, önce siz cevaplayın.
yirmi beş yirmi beş yaparım.
Yok, kalıyor yolda.
Bütün gün aç kalacağım, elli lira yollamam bu arada ya.
Oha, pisliksin.
Ben ben aç kalıyorum amına koyayım. <laughs> Bok mu yiyeyim taş mıyım yani?
Az mı kalsın yolda?
yirmi beşe kurtarmıyor mu?
Yok.
Bu çocuğu ya atarım.
<laughs> Kızarak atarım yani.
Diyelim ki evlendin, çocukların var.
Ay çok istiyorum.
Ortaya
Sen çocuğu ben doğuracağım. Öyle söyledim, çocuğu ben yapacağım. Ay çok istiyorum.
Diyelim ki evlendin, çocukların var. Ortaya çocuklarının çok sevdiği bir şey konuldu. Çocukların daha fazla yiyip de mutlu olsun diye tok olduğunu söyler misin?
Ya oğlum ben onu şu anda da yapıyorum.
Çocuklarına mı ne?
Yo işte etrafımda kim varsa.
Tok olduğunu mu söylüyor?
Ha ama sonra gizlice yiyorum yine.
Ha.
O an ortam neyi gerektiriyorsa o yani. Çocuk yapmama gerek yok bunun için.
Yapar mı? Yapar. Ben hatta şey bekledim hatta böyle ortadan daha iyi yani çocuklar orada ağlıyor ne yapayım?
<laughs>
Çalışsaydınız.
Ne yapayım?
Gelin ben de satın be.
Ne yap? Niye atmıyor lan?
Onu
Ama bak.
Tabii Suriyeli baba değil
şey yaparım,
Bak.
mi?
anlatırım sana, çok takma kafaya.
Bak tam o tip yok mu?
Düşürdün mü onu?
Bak o tip var diyen alkışlasın.
Yo. Büyük ihtimal değiştirirken sıktım attım ben bunu.
Adam hayırsızlığıyla gurur duydu.
Arada üflüyor musun peki çekmek yerine?
Olur düşmeyeyim de.
Mika...
Yo.
Düşene gelen takipçi istemem.
Ben takarken tam sıkıştırmadım galiba ya.
Bu arkadaşınla alakalı bir şey.
O da olabilir.
Diyelim ki arkadaşınla aynı işi yapıyorsun. Aynı yaptığınız işte de bir proje teklifi geldi.
Nasıl olur?
Arkadaşının da o zaman paraya ihtiyacı var. Ona salar mısın projeyi?
Hep öyle yaptım vallahi bak. Say lan.
Bir sonraki soruya geçiyorum.
Aynen.
Say lan.
Hıp hızlı geçmem lazım. Yoksa bu, daha da suça girdik. Biz vallahi sıçıyoruz.
Yo yayınlanabilecek şeyleri anlatayım.
Ay.
Mesela dayımı vurduk. <laughs> Ama haklıyız. <laughs>
Ama haklıyız.
İyi para teklifiyle geldiler organizasyondan anladığın için. Eski sevgilinin düğün organizasyonunu yapar mısın?
Yaparım. Para mevzu bahis değil. Orada görünmek olsun.
Böyle her şeyiyle.
En azından o evet derken arkadaşlar pasta geliyor mu falan. <laughs> Zehir koydunuz değil mi pastaya? <laughs>
Yapar mısın Hakkı?
Kanka bilmiyorum da
Çok iyi
Böyle bir
onu çok
ya.
koydu önüne bedavaya.
seviyorsam ya ben veririm, o kadarını, sıkıntı yok. <laughs> O kadarı değil de pastanın parasını veririm. <laughs> Kanka zoruma gider de onu çok seviyorsam son bir defa görmek için evet yaparım.
İnsanların yadırgamayacağını bilsen kişisel temizliğini salar mısın?
Salmam. Vallahi salmam. Bir Mahmut bana gelince çok yemek yiyor. Kişisel temizlik değil de bu yaşadığımızın alan temizliğini. Mesela Sedat'la yaşadığım günler şey gibi Halkalı çöplüğünde hissediyorum kendimi. Kaşlarımı almaya çok şey yapıyorum.
Aa, alıyor musun sen kaçları?
Üç numara.
Ha.
<laughs> Asker tıraşı yapıyorum. <laughs> Ya uzatsam arkadan bağlarım.
Asker deme yine o video geldi.
Kaşını o kadar uzun. Yani Kürtlüğün dilini değil de <laughs> o etnik şeyini almışım yani. Tamamıyla.
Ya bu soru da sorulmaz. Arkadaşını arayıp tutuklandığını söylesen neden olduğunu düşünür. Hadi.
Yani benim başıma öyle bir şey
Bu çok iyi hikâye.
Abi bu çok iyi lan.
Bu çok çok iyi hikâye bak dinle adamdan.
Ne için olduğunu düşünür. Ben düşünüyorum şu an. Arkadaşlarım bu şekilde arasam ne için olduğunu düşünür acaba?
Alo Ceren. Abi karakoldayım sonra ara. Ne oldu? Şey mi? Bizim yayında konuştuklarımız.
Abi aynen büyük ihtimal değil mi? E, başka bir şey gelmez herhalde akla ya.
Yani. Tabii el altından Ticaret yapmıyorsan o ayrı.
Onu da bilemem yani, yayında da söyleyeyim.
Allah bak hele ya.
Geldi. Benim başıma öyle bir şey geldi. Gözaltına alındım. Yani şakadan dolayı. Arkadaşım da memura şey demiş. Arkadaşım gözaltında bir şeyler mi yakalattı? Torbacı mıyım ben çocuğu? <laughs> Şaka yapıyorum ben sadece insanlara
Ceren Biçen'in yazdığına bir bak çabuk.
Bakayım. Ee, şimdi içeri alsınlar. Ben yine derim kim suç attı üstüne. <laughs> Yine hangi orospu evladı iftira attı. <laughs> Ay kesinlikle doğru bu arada ya.
gülsünler için yani. Torbacılık falan değil yani.
Daha bak normalde ben bu soruyu daha irdeliyorum bazı konuklarda. Yok. <laughs> Sedat diyor hayır hayır.
İrdele irdele yayınlayabildiğin kadar yayınlanır.
Sana kadar ki bu programın en pis konuğu Sedat'tı. Şu çocuk çocuğun yüzü parlıyor şu an, yüzü.
Torbacı mısınız? <laughs>
Oyuncusun. Öyle bir rol teklifiyle geldiler ki parası çok iyi ama seni
Nacizane.
Bak şimdi.
kırbaçlıyorlar.
Var oğlum öyle parası da az.
Kelepçeliyorlar. Gururunla onurunla oynuyorlar. Öyle bir rol ki memleketten aşiret seni vurmaya gelebilir ama parası felaket iyi. Kabul eder misin?
Kanka ettim oynadım, parası da iyi değildi.
Lan tam söylediğim cevabı verdi ha. Ettim de.
Bayağı böyle dansöz kostümü. Abi boş ver peçeyi meşeyi, kaptır kendini ritme. Hoppa yakalıyorsun beni evet. Yavuz Seçkin ben koşuyorum böyle Urfa'dan amcamlar sen koyayım diye böyle
<laughs> Senin amına koy.
fragmanı atıp ama beni genelde ailem öyle tebrik eder. Ailemizi bu alanda da rezil ettim.
Hangi film?
Ee, yıldızlar da kayar ama yıldızlara da kayarlar.
Biz bu alanda da rezil ettik.
<laughs> Öyle bir şey oldu.
Ay son soru. Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Bitiyor, gönderiyorum.
<laughs> Gönderiyorsun şey.
Bir hanımla güzel bir date'in sonunda kadının evine yatağa geçtiniz. Tam işin ortasında komodinin üzerinde bir fotoğraf gördüm.
En iyi soru.
Bir adam var. Böyle sana benziyor ama hani şey <laughs> adam da. Kim bu dedi. Önceki halim dedi.
Kuzen!
Aa, siktir.
<laughs>
Mika.
Ne yaparsın?
Önce adını sorarım. Mikail <laughs> Mikail mi adın derim. Sen Mikail misin derim. Kanka saygı duyarak kalkarım ya. Kuzenime anlatırım derim. Zaten
Öyle demiyor.
bilmiyorum Mahmut seni şimdi <laughs> durmadan şey yapma.
Özete geçiyorum.
Özetle üç saat sürecek.
Bir kızın sana abi demesi senin ona yürümene engel olmazmış. Kartında elli lira varsa arkadaşına atarmışsın onu. Zor durumdaki arkadaşına.
Hayır.
Çocukların mutlu olsun diye tok olduğunu söylermişsin. Bu ne lan, çok etik gidiyor. <laughs> Oğlum başka birine mi? Ama hakikaten bak cevaplar çok tatlı normal. Ben seni özünde tanıyorum zaten. Sen çok tatlı adamsın.
Eyvallah, çok teşekkür.
Vallahi herkes.
Ödemiyorum maaşını.
Biz arkada kara kara düşünüyoruz ulan şey mi yapsak ya ne yapsak?
Abi ben de eve gidip ağlayacağım. O ay gidiyorum.
Ve
Çok iyi ya.